Erdem Bey, bu yıl 36.sını düzenleyeceğiniz UNICERA Fuarı'nı ED Fuarcılık'la beraber organize ediyorsunuz. Öncelikle fuarda bizlere hangi yenilikler bekliyor olacak?
Bu sene seramik sektörünün geri dönüş yılı diye tabir ettiğimiz ihracatın artmaya başladığı, iç pazarın da konjonktürel olarak hızla büyüyeceği, gerek afet konutları, gerek hükümetin açıkladığı orta gelir grubuna yönelik konut projelerinin hızla artacağı bir yıl olduğu için bu yıl UNICERA müthiş bir büyümenin arifesinde önemli bir fuar pozisyonunda tekrar katılımcılara hizmet vermeye devam edecek.
Peki Türkiye'nin seramik sektöründe Avrupa'daki en büyük üreticilerden biri olduğunu belirttiniz. Global anlamda seramik sektörünün yeri nedir ve özellikle bu fuarla birlikte global anlamdaki hedefleriniz neler olacak?
Türkiye seramik sektörünün iki ana alt sektörü var. Birincisi seramik kaplama malzemeleri. Seramik kaplama malzemelerinde, yani yer ve duvar seramiklerinde Türkiye Avrupa'nın en büyük ikinci üretim ülkesi. Dolayısıyla gayet güçlü bir pozisyonumuz var. İkinci büyük alt sektörümüz de seramik sağlık gereçleri. Seramik sağlık gereçleri vitrifiye diye seramik adlandırdığımız lavabolar, klozetler bu gruptan oluşuyor. Bunda da Türkiye Avrupa'nın en büyük üretici ülkesi. Dolayısıyla birinci ve ikinci olduğumuz iki ana sektörden bahsediyoruz. Avrupa'daki normalleşme, özellikle Trump Amerika'sında Çin'e karşı bir takım ilave vergi oranlarının artırılması gibi unsurlar yan yana geldiğinde bunlara da Suriye'deki savaşın sona ermesi, Gazze'deki çatışmaların bitecek olması, Rusya ve Ukrayna savaşının bitme arefesinde olması gibi bütün unsurları yan yana koyduğumuzda müthiş bir potansiyel bizi bekliyor ve Türkiye bu potansiyelden en hızlı fayda sağlayacak ülkedir.
Peki seramik sektörünün %82 yerli katma değer oranında çalıştığını belirttiniz. Özellikle fuarda yerli üreticilere vereceğiniz yer ne olacak?
Türk seramik sektörü %82 yerli katma değer oranıyla çalışıyor. Bu şu demek, her 100 dolarlık ihracatın 82 doları bu ülkede kalıyor. Yani 100 dolarlık ihracat yapabilmek için sadece 18 dolarlık ithalat yapıyoruz. Bu bütün sanayi ürünleri, sanayi sektörleri içerisinde rekor bir rakam. Başka bir sektör bu kadar yüksek oranlı yok. Dolayısıyla bizim fuarımız da daha yerli ağırlıklı bir fuar. Daha fazla Türk üreticisinin, Türkiye'de kurulu üreticilerin katıldığı bir fuar ama toplam fuarımızın %10'u kadar da alanda yabancı misafirlerimiz ürünlerini sergiliyor olacaklar.
Fuara 128 farklı ülkeden ziyaretçi beklediğinizi belirttiniz. Bu ziyaretçiler ağırlıklı olarak hangi ülkelerden olacak ve fuardan beklediğiniz bir iş hacmi var mı?
128 ülkeden geçen yıl 14 bin yabancı ziyaretçimiz olmuştu. Bu yıl 20 bin hedefimiz var. Bunların doğal olarak ağırlıklısı komşu ülkelerden, Körfez ülkelerinden, Türk Cumhuriyetlerinden oluyor. Bu normal bir şekilde Balkanlardan. Ama bütün bunlara ilave olarak özellikle Amerika'dan da bu sene ziyaretçiler bekliyoruz. Çünkü Trump'ın Çin'e karşı uyguladığı politikalar Türkiye'yi önemli bir alternatif tedarikçi haline getirdi. Avrupa Birliği'nden her zaman misafirlerimiz oluyor. Zaten alışagelmiş bir fuar olarak bizi kabul ediyorlar. Dolayısıyla geçen seneki profilimizin benzeri bir profili ama miktar olarak artmış şekilde bu sene 20 bin yabancı ziyaretçiyi misafir edeceğiz.
Öngörüyoruz.
Son olarak 2024 yılı birçok sektör için zorlu geçti. Siz sektörünüz adına neler söylemek istersiniz? 2025 için hedefleriniz neler?
2025 yılı seramik sektörünün geri dönüş yılı olacak. Bu biraz evvel de çeşitli vesilelerle anlatmaya çalıştığımız gibi birçok öncü gösterge büyümeyi, ihracatın artacağını gösteriyor. Hem konjonktür hem tesislerimizin hazır olması itibariyle sektörün de gücü ortada. Bu açıdan 2025 seramik sektörü için tam manasıyla gerek yurt dışında ihracatta gerek iç pazarda bir geri dönüşüm yılı olacaktır. Ve 2026'ya 2025'ten de daha güçlü şekilde gireceğimizi söyleyebilirim.